Tamam mı? Aslında 6 Şubat Kahramanmaraş merkezli yaşanan depremlerden sonra deprem gündemimizi işgal etmeye başlamıştı. Ama aradan geçen 8 aylık, 9 aylık süreçte gündemimiz farklı konularla dolmaya başlamıştı. Bir defa Türkiye bir deprem ülkesidir. Türkiye'de deprem meydana geldiği zaman hayret edenlere ben hayret ediyorum. Bu yaşamımızın doğal bir parçası olması gerekir ve bizim bununla yaşamayı öğrenmemiz gerekir. Şimdi 6 Şubat Kahramanmaraş merkezi depremlerle birlikte ortaya çıkan büyük bir enerjinin yer kabuğunda kaybolmayacağını düşündüğümüzde bu enerjinin başka fay hatlarını tetiklemesi veya oralarda enerji yüklemesi kaçınılmaz. Özellikle Doğu Anadolu fayına yüklenmişken Doğu Anadolu fayındaki aktivite azalmaya başladıktan sonra Kuzey Anadolu fayında bir canlılık bekliyoruz. Kuzey Anadolu fayında artacak sismik aktivite orada depo edilmiş, biriktirilmiş faylar üzerine yüklenmiş enerjiyle yeni depremleri şüphesiz meydana getirecektir. Burada Muş için dikkat çeken özelliklerden bir tanesi özellikle Varto ve çevresinde 6 Şubat Kahramanmaraş merkezi depremlerden sonra faylarda bir stres yoğunluğunun artmış olması. Başka bir çalışmada da tespit ettiğimiz hususlardan bir tanesi Erzincan ve Tokat ve çevresinde 6 Şubat Kahramanmaraş merkezi depremlerden öncesinde de yoğun bir stres birikimi söz konusuydu. Özellikle ilerleyen süreçlerde Kuzey Anadolu fayı üzerinde Tokat, Sivas, Erzincan ve çevresinde sismik aktiviteye dikkat çekmek lazım. Muş'ta da zaten var olan tehlike üzerine yapılaşmanın denetimini daha da sıklaştırmak lazım. Ovaya doğru yaşanan yapılaşmanın engellenmesi, çok katlı binaların önüne geçilmesi, doğru zeminde doğru bina inşa edilmesine özen gösterilmesi gerekir. 6 Şubat Kahramanmaraş merkezi depremlerin bize öğrettiği en önemli şey, öncesinde söylenen deprem öldürmez bina öldürür sözüne doğru zeminde doğru bina inşa ederseniz deprem tehlike olmaktan uzak, doğal süreci içerisinde gerçekleşen sadece bir sismik aktivite olarak kalır. Fay hareket edecek.
Yani öyle bir şey olmaz da şurada tam fayı. Aslında ben sana anlatıyormuş gibi yapayım şöyle. Biraz şimdi bak bu kırmızıların karşılığı burada Yasin'cim.
Hı hı.
Burası 4'ten büyük değerleri gösterir. Enerji birikmesi var.
Hı hı. Şu maviler ne oluyor?
Şu mavi gördüğün yerler enerjinin az olduğu, kırmızının olduğu yerlerde faylar sıkışmış, enerji biriktirmiş, enerji depolamış. Buradan buraya, şuraya, şuraya.